Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyim. Klan Savaş Ligimizin 6. günü canlı saldırılarını yapacağız. Like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımız 20.000 aboneye doğru hızlı bir şekilde ilerliyor. Şimdi ilk olarak özür dilemek istiyorum arkadaşlar. Bugün iki tane savaşımı Ejder Yarasa yapacağım. Çünkü heyecan dorukta. Lig son hız devam ediyor ve gerçekten çok önemli bir savaştayız. 5. günümüzde kazandık arkadaşlar. Hemen göstermek istiyorum. Rakibimiz 33 yıldız aldı. Biz 35 yıldız aldık. Bir tane savaşlarını yapmadılar. Saldırı yapacakları köyde köy binası 13'tü. Bizden köy binası 14'e saldıracaklardı. Muhtemelen 2 yıldız alırlardı. Yüzdeye bakılacaktı. Birazcık kritik bir duruma gelecekti. Neyse ki kazandık arkadaşlar. Şimdi 6. günümüze geliyoruz. 6. günümüzde Jungle BD ile karşılaşıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir durum oldu. Biz 5. günümüzde 35 yıldız aldık. F-Nate klanı da 32 yıldız aldı. Aslında rakip klanları savaşı kazanabilecek pozisyona geldiler. Fakat savaşı verdiler. Buradan takip ettik. Tekte kaldılar arkadaşlar. Neredeyse ucu ucuna kazanacaklardı. Fakat iki savaşta falan tekte kaldılar. Yapacağımız bir şey yok. Şimdi şöyle oldu. Onlar 32 yıldız aldı. Biz bu savaştan 35 alınca otomatikman aramızdaki fark 11'di. 3 yıldız fark inince 8'e düştü. Şimdi son iki savaşımız var ve aramızda 8 yıldız fark bulunmakta. Hiçbir şey belli olmaz. Lig atlayabiliriz de ikinci de tamamlayabiliriz. Bizim bu savaşı kazanmamız lazım. Hatta ve hatta 40 yıldızın üzerine çıkarsak da bomba gibi olur. O yüzden savaşlar kritik. Son kalan iki tane kahraman iksirimin bir tanesini burada kullanacağım. Rakibin 9.suna saldıracağım. Adamlar ne yaptı, bizim videolarımı izledi anlamadım. Bütün cehennem kulelerini çoklu yapmışlar. Burada da yine çoklu cehennem kuleleri var. Korkutuyor arkadaşlar düzen. Fakat yine de deneyeceğiz. Riske gireceğiz. Gerekirse saldırımızı yapacağız derken bu arada bir tane canlı saldırı oluyor. Evet, bizden geliyormuş. Ayaz abi saldırıyor. Rakibin 12.sine bir bakalım. Hadi Ayaz abi bir üçlük patlat. Şimdi koruyucu yürüyüşüyle savaşa başladı. Yeti atıcı saldırısı geliyor arkadaşlar. Vallahi Ayaz abi şuradan bir üçlük patlatırsa muhteşem olur. Kahraman iksirini de kullanmış. Kenar temizliğini gerçekleştirdi. Orta taraftan bir zıplatma büyüsü geliyor. Askerlerini birazdan yayacaktır. Baykuş'un ölmesi birazcık kötü oldu. Baykuş erken kaybetti. Yeti atıcılar savaşa sürüldü. Barbar Kral da gönderildi. Şimdi burada bir öfke büyüsü geliyor. Kraliçe geldi mi? Kraliçe de savaşa sürülmüş. Aynen. Zeppelin geldi, mantıklı. En kötü ihtimalle iki yıldızı kurtaracak şekilde saldırı yapıyor. Merkezde bir öfke büyüsü daha geldi. Zeppelin'e de bir öfke gerekiyor. Ona da geldi. Muhteşem.
Şimdi belediye alındı galiba. Belediyenin alınması süper oldu. Askerler de sola kaydı. Bir 3 havası var gibi. Güzel gidiyor şu an. 2 tane dondurma büyüsü var. Kartal topu da insin abi. Kartal topu da indi. Şifacılar da hayatta. Evet, 3 yıldız sanki geliyor ya. Kraliçe kaya saçarı alıyor. Kraliyet şampiyonu nereden de gönderecek? Bakalım, çoklu cehennem var. Kraliçenin özelliği kullanıldı. Çok güzel be. Kraliyet de inecek. Şu sağdan atabilir aslında. Kraliyet şampiyonu da indi. 2 tane dondurması var. Kraliyetin özelliği var. Barbar kral var. 3 yıldız gelir bence. Vallahi geldi gibi ya. Çoklu orada donduruldu. Kraliyetin özelliği basılıp oralarda indirilir. Süreden bir sıkıntı olmazsa bir 3 geliyor gibi. Kraliyetin özelliği basıldı. Oo, savunma kalmadı ya. Süper. Dalkavuk geliyor. Büyücü geliyor. Ayaz abi eline sağlık be. Süpersin. Sonunda geldi bir 3 yıldız. Atıcılar aşağıda çok oyalandı ya bu arada. Kraliyet ölmese iyi ama süresi var. Bayağı süresi var. Barbar Kral'ın da özelliği var. Rahatladım arkadaşlar. Şimdi biz de bir iki tane 3 yıldız atarsak çok güzel olur ya. İnşallah bakalım, çoklu cehennemler birazcık korkutuyor. Bir de unutmamak için kahraman iksirini erkenden bastım. Heyecan dorukta arkadaşlar. Yani bu savaşta F-Nate klanına elimizden geldiği kadar yıldız farkı atmamız lazım. Onlar bu savaştan böyle 32 yıldız falan alırsa, biz de bir 40 yıldız alırsak of, tadından yenmez. Aradaki 8 fark direkt sıfıra iner. Son savaşa kalır. İndirebildiğimiz kadar indirmemiz lazım. Bu arada süreden patlamasın yok. Tamam. Sakin. Çok askeri kaldı. Eline sağlık Ayaz abi diyoruz. Biz de şimdi rakibin 9.suna göz dikiyoruz. Şimdi bu saldırıda arkadaşlar normalde çok fazla belediye 13 iken saldırı yapmıştım. Zeppelin'i ilk başta göndersem mi onu düşünüyorum. Şurada bir püskürtücü var. Püskürtücü sıkıntı düşürebilir. Şuradan mı yollasam diye de düşünmüyor değilim. Ama buradan da yollarsak şimdi belediyeye ulaşmaz falan diye bir tık çekiniyorum. Saldır diyelim. Görüntüye göre hareket ederiz. Her şeyimiz hazır. Eksik gedik bir şey olmasın. Tamamdır. Oy, vallahi heyecanlandım. Şimdi şuradan bir bebek, şuradan bir bebek attım. Barbar Kral, duvar kırıcı geldi. Kraliçeyi yolladık. Buz golemi de attık. Barbar gitme oraya be. Heh, döndü vallahi son anda döndü. Arkadaşlar Zeppelin'i sonradan göndereceğim. Şu kartal topunu bir indirelim. İlk etapta ejderi de şuradan bıraktık. Şu an güzel bir başlangıcımız oldu. Yavaştan saldırıyı da başlatalım. Anam mouse kaydı. Şöyle bıraktım.
Balonlarımızı gönderdim. Koruyucu geldi. Bir öfke büyüsü. Barbar kralı bastım. Zeppelin'i de gönderdim. Zeppelin'i biraz erken mi yolladık ya? Koruyucu ilerle abi. İlerle. Güzel. Çok güzel. Şurada bastım koruyucunun özelliğine. Galiba oradan da gider. Kraliyeti arkadan bıraktım. Şurada bir öfke büyüsü takviyesi. Belediyeyi aldık. Tamam. Belediyeyi alırız yani galiba. Aldık demeyeyim de. Kraliçe o tarafta. Şimdi şuradan yarasaları saldım. 4 tane dondurmamız var. Efektif kullanmamız gerekiyor. Bir 3 yıldız havası var diyecektim de o belediyenin patlamasından yarasalar var ya çöp oldu ya. Hortum geldi. Kraliçenin özelliği basıldı. Elimizden kaldığı kadar kraliçeyle iş yapacağız. Şurada bir dondurma daha attım abi. Şurayı dondurdum. Şimdi yarasalar, şurayı tekrardan dondurdum. Yarasamız şu hortuma takıldı ya, çok kötü oldu ya. Vallahi çoklu cehennem kaldı bir tane. 3 gelmedi gibi ya. Aha at var. At güzel can veriyor da. Ejderlerimiz var. Bakalım ne olacak. Baykuşumuz var. Şu an heyecan dorukta. Şu hortum var ya. Belediyenin oradan hortum çıktı. Bir de belediyenin zehiri çıktı. O bizi mahvetti. At can basıyor. 3 yıldız geldi ya galiba. Vallahi hadi. Hadi güdümlü geldi. Alın abi çokluyu. Tamamdır. Bu iş burada biter. 3 yıldızımız geldi. Baykuş sen cansın can. Kahraman iksiri var ya çok fark ettiriyor. Üçümüzü aldık. 1'de 1 yaptık arkadaşlar. Son iki savaşımızda bu arada köy binası 14B hesabımdan ve köy binası 12 hesabımdan Cehennem Ejder Balon İskelet saldırısı gelecek. Burada da iki tane ejder yarasa yapıyoruz. Üst klanda 1'de 1 yaptık. 3 yıldızımızı aldık. Savaş haritası diyorum ve 3 savaş yapıp 9 yıldıza yükseldik. Kalise hesabına geçelim. Vallahi arkadaşlar lig boyunca bu kadar heyecanlandığımı hatırlamıyorum. Şimdi savaşımızı yapacağız. Lige geçelim. Maalesef bu hesabımızda kahraman iksiri bulunmuyor. Kahraman iksiri olsaydı şu an gerçekten çok ihtiyacım vardı. Rakibin 14.süne saldıracağım. Ya bir taktik yaptım. İnşallah olur. Püskürtücünün bir tanesi şöyle uzağa bakıyor. Bakın delikanlılık yapıp 3 tane çoklu cehennemin olduğu bir köye daha gireceğim. Bu arada bir canlı saldırı daha oluyor. Ömer kardeşimiz şuursuz saldırıyor. Rakibin dördüncüsüne. Zeppelin geldi. Anam anam hiç olmadı be bu. Hortuma takıldı. Kelle avcısı da deliler gibi vuruyor. Görünmezliği attı. Bir öfke büyüsü geldi. Şimdi süper büyücülerle belediyeyi almak istiyordu anladığım kadarıyla ama işi yaver gitmedi. Çok kötü oldu.
Çok kötü oldu. Belediye binasını alamadı. Hortumu adam tam yerine koymuş. Şimdi galiba kahramanlarla zorlayacak. Öyle bir düşüncem var. Zaten en kötü ihtimalle baktı kahramanlarla da alamazsa ejder yarasayla direkt girecek. Aynen, kahramanları yukarıdan bıraktı. İki tane de görünmezlik büyüsü var. Ejder balonlarla giriyor. Yarasa yok. Yarasa yok arkadaşlar. Şimdi şuradan inşallah askerler kaymaz. Bir tane dondurma attı orada. Ejderler ilerliyor. Belediyeyi her türlü kurtardı. Kraliyet şampiyonu desteği de geldi şuradan. Askerlere yol açmak adına bir öfke büyüsü takviyesi koruyucuyu da bastı. Güzel bir nokta. Belediyeyi aldı en azından. Belediyenin zehrinden de kurtuldu. Şu püskürtücü çok sıkıntı yarattı ya. Aslında oraya bir tane dondurma güzel giderdi. Ha. Hava savunması ve cehennem kulesi donduruldu. Ejderler güzel bir yoldan ilerliyor. Kraliyet şampiyonu da hayatta. Acilen şu püskürtücünün indirilmesi lazım. Şimdi bir dondurma geldi. Aynen. Güzel. Köyde kaya saçarlar var. Hava savunmaları var. Kraliçeye bir görünmezlik büyüsü takviyesi. Merkezdeki cehennem kulesi de indirildi. Güzel. Bir tane dondurması var. 3 yıldız çok çok zor. Aynen. Yani belediyeyi alamayınca bir anda işler terso düştü. Hala belli olmaz aslında. Şu kartal topu bir inse belki bir şeyler olabilir de yok ya. Asker kalmamış. Eline sağlık diyoruz Ömer kardeşimizin. Bir tane hortum nelere mal oluyor arkadaşlar, gördünüz. Biz de süper büyücü saldırısı yaptığımızda hortuma denk gelmişti. Hortum mahvetmişti. %76 geldi. Koruyucu vuruyor. O da yavaştan hakkı rahmetine kavuştu. Ve bu savaş bu şekilde sonlandı. Şimdi 14'e saldıracağız. 14. Geldim, gözcülük yap diyorum. Şimdi arkadaşlar buradaki ilk düşüncem belediye binasını direkt Zeppelin'le almak. Belediye binasını aldıktan sonra inşallah alırız. Bir hortuma falan denk gelmeyiz biz de. Şuradan çaprazdan yollayıp belediyeyi kurtarırsak. Sonrasında püskürtücüler de hazır. Yukarı aşağı bakıyor. Şuradaki yoldan gireceğim abi. Buradaki yoldan çoklulara doğru ilerleyeceğim. Sonrasında da yarasaları ya alttaki kaya saçarın üzerinden ya da yukarıdaki çoklu cehennemin oradan atmayı planlıyorum. İstediklerimiz olursa 3 yıldız alabiliriz. Haydi saldırıyorum o zaman. Saldır dedik. Eğer ki Zeppelin'le alamazsak, bir sıkıntı çıkarsa hemen oradan kahramanları devreye sokmayı düşünüyorum. Şöyle çaprazlamasını atacağım. Bir balon peşine Zeppelin'i yolladık. Bir tane öfke büyüsünü şurada patlattım. Elim Zeppelin'de. Ya hortum çıktı ya, bakar mısın? Al işte, belediyenin üstünde patlattım ama. Hortum çıktı ama yine de belediyeyi aldık arkadaşlar. Çok güzel. Zeppelin'i direkt üzerinde patlattım abi. Can yaktık. Şimdi şu tazı hazır burada oyalanıyor. Yani aslında bir yandan şey yapmak istemiyorum. Kahramanları buradan yollarsak direkt kayacak abi ya.
Şimdi şuradan bir bebek ejder atalım. Yapacak bir şey yok. Mecburen kahramanları atmak zorundayız. Elinde sonunda yollayacaktık. Şuradan bir temizlik yapalım abi. Ejderler o noktaya kaymasın. Bir tık bekliyorum. Barbar Kral'ın zaten umrunda değil. Barbar Kral saçma sapan sağ tarafa doğru kaydı. Birazdan da ölür o. Şurada koruyucuyu attık. Bir öfke büyüsü. Koruyucunun özelliğini de bastım abi. Barbar Kral oradan girdi de kraliçemiz tek başına kalınca hiçbir iş yapamadı ya. O kötü oldu. Bir tek ona kötü oldu. Şimdi kraliyeti de nereden yollayalım? Şuradan yollasak aslında güzel iş yapar. Merkezdeki kaya saçara doğru mu yollasak? Şuradan yolladım abi. Barbar Kral'ın özelliğini basıyorum. Şimdi yani Barbar Kral'ın birazcık satış koyması hoş olmadı. Yarasaları yukarıdan bıraktım. Hemen bir dondurma büyüsü çoklu cehenneme. Bir tane daha göndereceğiz burada muhtemelen. Şöyle gönderdim. Bir de alttaki büyücü kulesini dondurdum. Şimdi merkezdeki kaya saçarı alamadık. O bizim için kötü oldu. Bir tane dondurma daha yolladım. O da birazcık boşa gitti arkadaşlar. Arkadaki büyücü kuleleri mahvedecek. Olmadı. Başaramadık. Maalesef başaramadık. 3 yıldız alamadık arkadaşlar. Yani Barbar Kral direkt sattı gitti ya. Şu Barbar Kral'a bakar mısın? Barbar Kral önden taklasa, kraliçe şuradan bir içeri girse, şuradaki büyücü kulesini de alsa abi her şey farklı olacak ya. Yani şuradan içeri girse, hava savunmasını alsa, büyücü kulesi bir de X yayını alsak diğer askerler de merkezdeki kaya saçara gidecekti. Yani en azından şurası alınsaydı kraliyeti de ortadan direkt yolladığımda kaya saçara gidebilecekti. <clears throat> Yapacak bir şey yok. 2'de kaldık. İlk savaşımızda Allah'tan 3 yıldız aldık. Kötü gitmiyoruz. Üst üste güzel üçlükler atmamız lazım. Savaştan çıkmadım. Belki de kahraman iksirimiz de olsa farklı şeyler olabilirdi. Çok fark ediyor arkadaşlar. Bir de burada tek boynuzlu at da açık değil. Kraliçe direkt ölüme mahkum oluyor. Ama tek boynuzlu at şimdi ana hesapta açık. Bir de ikinci seviye. Üstüne 5 seviyede kahraman iksiri bastığımızda tek boynuzlu at da 7. seviyeye ulaşıyor. Kraliçeyi bayağı bir hayatta tutuyor. 13'e 0 oldu. Şimdi birinciye King Kuf'un attığı bir 3 yıldız var. Ege kardeşimiz Elektro Show devam ediyor arkadaşlar. Vallahi eline sağlık diyoruz ya. Her savaş bir garanti 3'ü var. Nazar değmesin. Allah nazarlardan saklasın. Merkezde hemen 2 yıldırımıyla temizliğini yaptı. Bir elektro soldan, bir bebek ejder sağdan temizlik oldu. Orta taraftan da elektroları yolladıktan sonra köy üçleniyor arkadaşlar anlayacağınız şekilde. Koruyucuyu bıraktı. Bir öfke, iki öfke büyüsü gelecektir.
Ege'yi az buçuk tanıyorsam koruyucuyu bastı. Evet, iki öfke de geldi. Klan kalesinden çıkan süper minyonlar var. Orada bir dondurma büyüsü kullanıyor. Kahramanlar da sol taraftan savaşa dahil edildi. Aslında Khaleesi'den bir ara dedim ki elektro saldırısı mı yapsam? Sonra dedim değiştirmeyeyim. Çünkü elektrolara karşı aslında çoklu cehennemler daha az zararlı, biliyor musunuz? Hani yarasaları mahvediyor ama elektro konusunda daha az sıkıntı yaratıyor. Şimdi Zeppelin gitti. Belediye binasını ejder ve balonlarıyla temizliyor. Köyde hiçbir şey kalmadı. Hala kraliyet şampiyonu var. Bu arada burada kahraman iksiri de basmamış. Birinci seviye Lassis'i kraliyet şampiyonunun yanında ama kahramanların yanındaki petlerin seviyesi çok güzel. Kraliyet savaşa dahil oldu. Barbar kral üst tarafta ilerliyor. Elektro kalmadı. Bir tane elektrosu kalmış pardon. Hava savunması koruyucuyu da öldürüyor. Bundan sonrası da temizlik. 3 tane de okçusu mevcut. Barbar kral ölmüyor. Kraliçe ve kraliyetin özellikleri var. Rahat bir 3 yıldız diyebiliriz gönül rahatlığıyla. Alttaki okçu kulesine gidiyor. Kahramanlar duvarların arasındaki açıklık sayesinde kahramanlar da hızlı bir şekilde ilerliyor. Valla bakalım bu ligdeki sonuç ne olacak? Canla başla takip ediyorum. Sizlerin de takip ettiğini biliyorum. Bu arada F-Nate klanı saldırı yapmış mı? Henüz saldırı yapmamış. İnşallah saldırı yaparken internetleri kopar. Şöyle 30 yıldız olsa yeter ya. 25-30 oralarda kalsalar çok güzel olur. Vakit kaybetmeden Lekesizler 2 klanımıza geçelim. Lekesiz BG 06 hesabımıza geçiyoruz. Buradan da Lekesizler 2 savaşımızı yapacağız arkadaşlar. Hemen ligimize geçelim. Ligimiz maşallah gayet güzel ilerliyor. 5. savaşımızda kazanmış bulunmaktayız arkadaşlar. 5. savaşımızda 64'e 47'lik bir sonuç aldık. Aslında daha fazla yıldız alabilirdik. Fakat tek yıldızlar oldu. Şurada 8. de tekte kalınıldı. Hüseyin abimiz tekte kaldı. Onun dışında 17. saldırı yapılmamış. Bunun nedenini anlayamadım. Aynı yere mi saldırdılar? 25'te yine tek yıldıza kalmış Hüseyin abimiz. Onun dışında da alt tarafta 27'den mesela 3 alınması gerekiyordu. Eren orada 2 yıldızda kalmış. Buradan da bir 3 alınabilirdi. Burada da 2'de kalınmış. Bu şekilde normalde aslında 70 üzerine çıkarız diye bekliyordum. Olmadı arkadaşlar. 6. günümüze geçiyoruz. 6. günümüz çok ama çok kolay. Neden? Hemen gösteriyorum. Rakibin ilk 9.sunda belediye 13 ile 14 arası karışık arkadaşlar. Alt taraflar belediye 12'ler mi dersiniz? 11'ler mi dersiniz? Yani buraya çok fazla üçlük geleceğini düşünüyorum. 80 üzerinde yıldız alırız diye tahmin ediyorum. Şimdi farklı ordu kombinasyonuyla saldırımız yine olacak. Rakibin 5.sine saldıracağım arkadaşlar. Cehennem Ejderhası balon ordusu kullanacağız. Belediye binası 13, maksimum bir köy.
Okçu kuleleri ve toplarda seviye düşüklüğü görüyorum birer tane. Onun dışında gayet güçlü bir köy. Zaten hani üst taraflara saldıracaktım. Köy binası diğer 14'lerin duvarları falan çok zayıf olduğu için dedim buraya saldırayım. Şimdi saldır diyoruz. Ordumuz bu şekilde 14 cehennem ejderhası, 12'de balondan oluşuyor. İskelet büyüsü, dondurma büyüsü vesaire gördüğünüz gibi saldır dedim. Haydi bismillah. Şimdi nasıl yapacağız? Alt taraftan bir kahramanlarımızı ilerletelim arkadaşlar. Barbar Kralı yolladım. Şuradan kraliçeyi yolladım. Bu arada kendi mouse'um bozuldu. O yüzden farklı bir mouse'la oynuyorum. Çok fazla tık tık sesi geliyorsa, rahatsız ediyorsa da yine de kusura bakmayın arkadaşlar. Kenar temizliğimizi yaptık. Barbar Kralımızın özelliğini basalım. Çünkü tekli cehennem odaklandı. Cehennem ejderhalarını da bıraktım. Balonlarımızı yolladık. Koruyucumuzu gönderdik. Zeppelin'imizi de bıraktık. Bir balonu unutmuşuz. Onu da gönderelim. Şimdi kraliyeti bir tık bekletiyorum. Zeppelin geliyor. Şurada koruyucuyu bastım arkadaşlar. Belediyenin orada bir öfke büyüsü patlattım. Anam Zeppelin'i birazcık erken indirdim ya. Belediye üzerinde sandım. Sıkıntı yok. Yine de aldık. Kraliçenin özelliğini bastım. Şurada birazcık iskelet büyüsü yolluyorum. Şuraları bir donduralım. Hemen iskeletlerimizi göndermeye devam ediyorum. Şuradan da kraliyet desteğini yolladım. Hemen iskeletlerle destek atmaya devam ediyorum. İskeletleri başta unuttuk bu arada. Onları unutmasaydık tatlı olacaktı. Şurada bir acilinden dondurma kullanalım. Şurada da bir dondurma atalım. Arka tarafta kaya saçar var. Kartal topu var. 3 yıldız sanki gelmeyecek ya, aynen. Kötü saldırdık bu sefer arkadaşlar ya. Şu iskeletleri efektif kullanamadım. Bir an daldık yukarı doğru bakarken yine belli olmaz diyeceğim de yok. Kraliyet şampiyonu var o noktada. Yani şu iskeletlerin yerine bir tane öfke büyüsü alsak sanki daha mı güzel olur bilemedim. Şurada bir dondurma kullanacağım. Hem rakip kraliyeti dondurdum hem de tekli cehennemi dondurdum ama arkadan gelecek bir destek yok ya. Başaramadık arkadaşlar. 2 yıldızda kaldık ya. Kötü oldu. Dün vallahi çok gaza gelmiştim. Bomba gibi cehennem ejderhası saldırıları attık. Burada yapamadık bu sefer. Olsun. 3 yıldız olmadı. Benim sorunum ama. Yani köy direkt elektroluktu. Cehennem ejderhasıyla da iş yapabilirdik de iskeletleri ve dondurmaları çok kötü attım. Vallahi geç attım. Askerlerimizi bayağı bir kaybettik. Benim hatam yani, tamamen benim hatam. %80'e ulaştık. 2 yıldızımızı da aldık. Şimdi rakibin birincisine ve ikincisine atılan 2 tane 3 yıldız saldırısı var. Bunları göstereceğim. Birincisi Abdüley'den geliyor arkadaşlar. Elektro saldırısıydı. Bu şekilde bir köy. Duvarları zayıf olmasına rağmen savunmaları güçlü. Belediye 14'ü de yeni geçmiş bir köy. Henüz belediye binası 14'te yükseltme yapmamış gördüğüm kadarıyla. Sadece depoları basmış.
Yan taraftan bir saldırı geliyor. Bir bebek ejderhası alt taraftan, bir elektroda üst taraftan gönderdi. Bakın kendisine çok güzel bir yol açmış durumda. Daha sonrasında orta taraftan elektrolarını yayıyor ve peşinden balonları bırakıyor. Bir koruyucusu var. Koruyucuyu birazdan basacak. Şu an bastı. İki öfke büyüsü geliyor. Dediğim anda geldi. Şimdi elektrolar güzel gidiyor. Savaş birazcık ilginç oldu. Bakın sonu heyecanlı olacak. Hiç merak etmeyin. Ben izlerken vallahi dedim 3 geldi dedim, gelmedi. Geldi gelmedi. En sonunda geldi. Zeppelin öfke büyüsüyle birlikte burada belediye binasını alıyor. Bir tane dondurma takviyesi geldi. Yukarıdan kahramanlar da ilerliyor arkadaşlar. Burada elektrolar X yaylarına ve Cehennem Kulesi çok takıldı. Çoklu Cehennem Kulesi'ne. Bir tane öfke büyüsü vardı. Burada elektrolara göndermeyi tercih etmedi. Biraz daha bekleyelim, görelim nerede kullanmış. Yan tarafta bir elektro var. Temizliğini yapıyor. Üst taraftan kahramanlar geliyor. Barbar Kral, Kraliçe ve birazdan kraliyet gelecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 tane kahramanla buradaki bütün savunmaları indirdi. Sağ tarafta bir elektro var. Elektro vuruyor. Kraliyet şampiyonuna bakın, burada bir öfke büyüsü geldi. Öfke büyüsüyle birlikte ilk X'yi indirildi. İkincisi de indiriliyor. Özelliğini bastığı anda bakın hava savunması da indi. Buradaki elektro da az buçuk da olsa iş yaptı. Bakın şimdi kritik nokta burası. İskeletler çıktı. Kraliçe iskeletleri indirirken özelliği basıldı. Şimdi depo iniyor, havan iniyor, kraliyet şampiyonu altarı iniyor. Kraliçenin canı çok az bakın. Her yerden bombalar çıkıyor. Allah'tan cehennemin canı çok azdı. Bir vuruşla son saniyede indirdi ve %100 geldi. Hemen ikinci üçlüğümüzü de gösterelim sizlere. Yani elektro ordusu gerçekten çok güçlü arkadaşlar ve saldırısı da gayet bu mantıkla yaparsanız kolay diye düşünüyorum. Burada da yine bir belediye binası 14. Merkez tarafta hava püskürtücü, iki tane yıldırım büyüsü geldi ve bir tane püskürtücü indirildi. Yani elektroların kafa atacağı noktadaki püskürtücüyü indiriyor. Hemen kenar temizliği yapıldıktan sonra elektrolar ve balonlar ortaya atıldı. Koruyucu gönderildi. Kahramanlar da sağ taraftan bırakıldı. Erken bir koruyucu özelliği Zeppelin'le birlikte. Burada da Zeppelin'i erken atmasının sebebi şöyle diye düşünüyorum. Belediye binası yakın olduğu için erkenden Zeppelin'i atıp kullandı arkadaşlar. İçerisinden ejder ve balonlar çıktı. Ejder ve balonlar belediye binasını indiriyor. Daha sonrasında da sağ taraftan kalan elektro balonlar ilerlerken sol tarafta da aynı şekilde elektrolar ilerleyişini sürdürüyor.
Bir dondurma, bir zehir büyüsü mevcut. Barbar Kral'ın özelliği basıldı. Elektrolar güzel iş yaptı bu arada. Kraliyet de şu an temizlik yapıyor. Barbar Kral'ın tanklaması gayet tatlı olmuş. Sol tarafta bir dondurma büyüsü kullanılıp tekli cehennem kulesi indiriliyor. Zaten köyde de bir şey kalmamış durumda. Kraliyetin özelliği basılmadı. Kraliçenin de özelliği basılmadı. Biz artık 2x alalım. Köyde de bir şey kalmadı. Güzel kafiye yarattık. Buradan da bir %100 geldi arkadaşlar. Bakalım bu savaşın sonucunda 80 yıldızın üzerine çıkabileceğiz mi? Şu an 10 saldırıda 27 yıldız almışız. Rakibimiz 6 savaştan 5 yıldız almış. Gayet normal. Çünkü adamlar belediye 11-12, bizlerse belediye 14'üz. Lekesizler Lig klanımıza geçelim. Lekesiz güvenç hesabımızdayız ama sizlere kötü bir haberim var arkadaşlar. Burada seyir zevki çok düşük bir saldırı izleyeceksiniz. Rakibimiz o kadar kolay geldi ki, yani bakın birinci belediye 12, ikinci de belediye 12 idi. Ondan sonra belediye 10, 9, 7, 6, 5 galiba, bunu hatırlamıyorum. Çok düşük belediyeler geldi. Bakalım, aynen belediye binası 5, 6, 7, 9, 10, 11, 11 de yok ya. Aynen 11 de yok arkadaşlar. Bakayım bir. Yo, varmış bir tane 11. Bunu 12 dedik. Bu 11'miş. Birincisi belediye 12, ikincisi belediye 11, diğerleri belediye 19 falan filan. Şimdi buradan 45 yıldızı toparlarız diye düşünüyorum yani. Ligdeki birinciliğimiz devam ediyor ve buradan da 45 yıldız aldığımız takdirde iyice farkı açacağız. Yargı da attık yani burada arkadaşlar. İlk başta lig başlangıcında şey demiştim. İşte Kristal 3'teyiz. Rakiplerde çok belediye 14 geldi falan filan ama yani adamların aslında ilk baştakilerin köyü güçlüydü. Bu kadar dandik değildi. Güçlü köylerdi ama adamlar saldırı yapmayı bilmiyordu. O yüzden kazandık ya da savaşlarını yapmadılar falan. O yüzden kazandık. Yani burada direkt rastgele gireceğim. Cehennem Ejderhası balon ordusu basmıştım. O kadar hazırlanmıştım. Dedim nereye saldırayım? Açtım bir baktım abi hüsran. Vallahi hüsran. Şimdi belediye 12 hesabımızda belediye 10 full neredeyse bir köye saldırıyoruz. O kadar konuştuk ettik, bir de üstüne burayı üçleyemiyormuşuz. Yani ordu güçlendirme basmayacağım arkadaşlar. Kahraman güçlendirme de basmayacağım. Orduyu direkt fırlatacağım. Şöyle birer tane cehennem ejderhası yolladım. Şöyle yavaş yavaş bırakalım hepsini. Kalanları da ortadan gönderelim. Şuradan balonlarımızı bırakıyorum. Koruyucumuzu gönderdim. Koruyucuyu seçemedik bu arada. Şimdi seçtik. Şöyle kahramanlarımızı da ortadan bırakacağım abi. İskelet büyüsü atalım şuralara.
Oy, koruyucu bastık. Valla seyir zevki sıfır ya. Belediyenin orada öfke de kullanmayacağım. Yeti Walker'ler indirir zaten. Şurada bir öfke atalım abi. Dondurma atalım. Bu arada ejder balon almışız, pardon. Onun dışında şuradan da iskelet atacağım. Kraliçeyi atmayı unutmuşuz ya. Zehir büyümüz var. Onu da boşa attım. Şuradan iki tane daha iskelet atıyorum. Bütün ordumuz hayatta arkadaşlar. Dediğim gibi seyir zevki çok düşük bir saldırı oldu. Kusura bakmayın, zaten şu an videodan çıkanlar da olmuştur. Ordunun hepsini atmamıza bile gerek yoktu da. Attım yani, elimizde kalsa da bir şey fark etmeyecek. Birazcık zamandan kazanalım. Kral ve kraliçeyi bastım. Burada herhangi bir tane saldırı göstermeyeceğim arkadaşlar. Zaten çok küçük, çok düşük köyler olduğu için hepsi üçlenmesi çok kolay oldu. Burada %99.9 lig atladık diyebiliriz. %0.1'lik bir ihtimal bırakayım. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Şimdi buradaki savaşımız da tamamlandı. Artık Klan Savaş Ligimizin 6. günü saldırılarını tamamlamış bulunduk. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.